Enes bin Malik'ten bir hadis daha okuyoruz biz. Mesela Efendimiz onun nakliyle bize diyor ki kıyamet kopar da bu sırada sizden birinizin elinde bir hurma fidanı bulunursa hemen onu diksin. Bu hadis öyle ağaç sevgisi falan filan meselesi değildir sadece. Ağaç sevgisini Efendimiz başka yerlerde söylüyor zaten. Burada başka bir şey var. Ne var biliyor musunuz? Diyor ki aslında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet kopsa dahi siz işinize bakın. Asla netice hesabına takılmayın. Ne de olsa kıyamet kopacak, ağacı dikmeyelim, işimizi yapmayalım, böyle bir şey yok. Asla netice hesabına takılmayın. Ne olursa olsun siz bir işin başında olun. Hayatınızın her deminde kendinizi salih bir amel ile meşgul edin. Beşincisi, giderken ölürken bile yatakta değil hayır yollarında ölün. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisiyle bize bunu söylüyor. Dolayısıyla eğer kıyametse bile ne değişecek yani? Bugün mesela kıyamet yarın kopsa bir kul olarak benim üzerimdeki mükellefiyetlerden herhangi bir azalma olacak mı? Olmayacak. O zaman bunları konuşmamızın bir anlamı yok.